Herkese merhabalar. Nadir Yerler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nadir. Bugün sizlerle beraber sizin önerinizle Uludağ'a geldik. Uludağ'da güzel vakit geçireceğiz. İnanılmaz eşsiz manzarası var. Çok fazla pisti var. Biz Beceren pistine kayacağız. Ben de biraz profesyonel gibi kaymaya başladım. Güzel bir şekilde kayıp videomuzu tamamlayacağız. Ondan önce iki tane konuğum var. İkisi de Bursalı. Bir tanesi Sağdağı Kanyonu'ndan biliyorsunuz.
Sadı.
Sağdağı, aynen.
Sadı.
Sağdağı Kanyonu'ndan biliyorsunuz. Serdar bizle beraber ve yanımda Ömer diye bir arkadaşım var. O da benim lise arkadaşım.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Gel Ömer'im.
Ömer karşısında. Ücretli anlaştık zaten.
Ücretli anlaştık sizle beraber. İki arkadaşım var. Onlarla beraber Uludağ'a gezeceğiz. Tabii arkadaşlarım kayacak mısınız?
Biz kaymıyoruz. Biz izleyeceğiz.
Onlar kaymıyorlarmış. Onlar izleyicilermiş. Aynen. Ne düşünüyorsun abi? Uludağ'a geldik.
Abi hava güzel. Yani ferah bir havası var.
Sen ne yapacaksın? Biz kayarken sen ne yapacaksın?
Sizi izleyeceğim yani herkes gibi. Ben de sizi canlı izleyeceğim.
Herkes gibi adam. Sen ne yapacaksın Ömer?
Ben güzel havanın, Bursa'mızın güzel havası.
Güzel.
Şu tarafları çek bak biraz. Mesela buradan sisten dolayı deniz manzarası gibi gözüken yerler.
Çeker misin arkadaşım? <laughs>
Kanka ses oradan mı geliyor buradan mı?
Ses buradan geliyor.
Yani Bursa'mızın tadını çıkarmaya bakacağız. Havanın, karın güzelliğini beraber yaşamaya, eğlenmeye bakacağız hep beraber.
İşte bu kadar. O zaman Nadir Yerler izninizle. İzninizle çok saçma oldu.
İzninizle.
İzninizle mi? <laughs> Nadir Yerler Uludağ bölümü başlasın. Arkadaşlar kayak takımlarımızı alacağız. Güzel takımlar alıp zirveye çıkıp zirveden aşağı ineceğiz. Bakalım nasıl olacak, hadi gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayaklarımızı aldık. Bütün takımlarımız hazır. Bu arkadaşımın da ismi Berat. Onunla beraber dağa çıkacağız. Aksiyon dolu videolarımızı bu arkadaş çekecek. Bana yardımcı olacak. Şimdi onunla beraber hadi gidelim. Uludağ'ın zirvesinden kendimizi aşağı salalım.
Koçlar pistinden çıkacağız. Oradan Uludağ Beceren pistine ineceğiz. Bu iki gördüğünüz konuk arkadaşım da orada bizi bekleyecekler. Kaymıyorlar, onlar gezecekler. Onlar da kareler alırlar. Yakışıklı arkadaş bir tanesi. <laughs> O zaman biz çıkıyoruz. Gerekli ekipmanlarımızı çıkartacağız şimdi. Aksiyon kameramız var. Onunla beraber çıkıp yukarıda güzel kareler çekeceğiz sizin için. İyi seyirler gençler.
Ya reis bak bak inadı bırak onlar oraya çıkar mı?
Kayaklarımızı taktık.
Deli misin?
Buradaki aslında en önemli şey kayağı alırken biz onun detayını size kaçırdık. Kilonuzu doğru söylemeniz gerekiyor. Buradan kadınlara sesleniyorum. Genelde kilolarını biraz daha az falan söylerler. Bu söylediğin zaman kayak ayaktan çıkmaz. Çıkmadığı zaman da gereken sakatlıklar olur. Kayak için söylüyorum. O yüzden kilonuzu falan boyunuzu doğru söyleyin ki düştüğünüz zaman kayaklar ayağınızdan çıksın. Buradan çıkıp arkadan Beceren pistine ineceğiz. Orada diğer arkadaşlarımızla buluşacağız. O yukarıdaki eşsiz manzarayı sizlerle beraber paylaşacağız. Hadi gelin.
Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love.
I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love. For the love.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Beceren. Birinci kayma bölgesi. Burada daha çok ilk öğrenenler, gördüğünüz gibi şu ortada en sonunda bir tane ağaç yok. Şu ağaç. O ağaç neler gördü neler. Ağaca çarpanlar mı dersin? Düşenler mi dersin? İlk önce insanlar burada öğrenir. Sonra gördüğünüz teleferikten yukarı çıkar. Bu bizim izlediğimiz yoldan aşağı doğru inerler. Biz de o şekilde aşağı doğru ineceğiz. Oradaki arkadaşlarımızla buluşacağız. Orada biraz dinlendikten sonra bir kere daha zirveye çıkıp bu eşsiz manzarayı bir kez daha size göstereceğiz. O zaman devam edelim.